Konuğumuzla sohbetimize devam ediyoruz. Efendim, Microsoft Türkiye Teknoloji Pazarlama Yöneticisi Sayın Nuri Çankaya ile sohbetimiz devam ediyor.
Evet.
Evet.
Nuri, ilk bölümde Live ile ilgili çok güzel servisler gösterdin bize. Oldukça güzeldi ki izleyicilerimizin de ilgisini çektiğini düşünüyorum. Dilersen öncelikle live servisleri nasıl edinebiliyoruz, bilgisayarımıza nasıl yükleyebiliyoruz bilmeyenler için ben tekrar göstermek istiyorum.
Çok güzel olur. Gerçekten tamamlayıcı
Live.com'a giriyoruz. Live.com'a girdiğimizde sağ tarafta hepsini şimdi edinin diye bir buton var. Buraya bastığımızda karşımıza live servisleri geliyor. Tek tek açıklamalarıyla beraber az önce senin gösterdiğin SkyDrive, Live Writer, Messenger Toolbar gibi diğer bileşenler de geliyor. Windows Live edinin tıkladığımız zaman sol alt taraftaki seçebiliyoruz. İstemediğimiz servisleri eklemek zorunda değiliz. Buradan seçebiliyoruz. Daha sonra yükle dediğimizde yayında söylediğim gibi küçük bir programcık geliyor. 2 megabaytlık. Bunu kaydedip çalıştırdıktan sonra tek tek bütün bileşenleri bilgisayarımıza çekiyor. Tabii ki internet bağlantısına göre 10-15 dakika bir süre alabilir. Ondan sonra bu ekranda ve senin az önce gösterdiğin bütün servisleri izleyicilerimiz kullanabilir.
alabilir. Özellikle tamamlayıcı olması ve hani internetin bu kadar hayatımıza girdiği ve hayatımızı şekillendirdiği bir dönemde var olan yazılımların üzerine bu gibi servislerle çok daha verimli çalışmak, çok daha üretken olmak mümkün.
Evet.
Evet, ilk bölümde işte live servislerden bahsettik. Şimdi farklı bir konuya gireceğiz. Yaratıcılıkla ilgili bir konu. İsterseniz Nuri Bey'den bu konuya giriş yapalım.
Şimdi aslında hani live'a da böyle bağlayarak geçişi yapayım. Aslında deneyimimizi çok değiştiriyor bu servisler, Windows Live servisleri. Ve bu anlamda da aslında herkesin Windows'la, Microsoft markasıyla bir şekilde bir hikayesi olduğunu düşünüyoruz. Bundan hareketle aslında bu hikayeler birçoğumuzun belki hani yaşı ilerleyenlerin belki gençlik yıllarında şu anki jenerasyonun doğdukları andan itibaren karşılarında bir Messenger ekranı, bir Windows ekranı, bir Office uygulamasıyla devam ediyor. Biz de şöyle bir şey başlattık. İlk defa bir televizyon reklamı hazırladık. Bu televizyon reklamında özel bir teknik kullandık. Stop motion denen bir teknik kullandık. Bu hikayeleri herkesin paylaşmasını istedik. Sonuçta günümüz paylaşım dünyası, günümüz web dünyasının bir araya geldiği bir ortam. Seninhikayen.com adlı bir web sitesiyle beraber reklamımızı aynı anda döndürmeye başladık birçok medyada. Seninhikayen.com nedir tam olarak şöyle bir özetleyip anlatacak olursam, az önce anlattığım gibi herkesin çeşitli hikayeleri var bu noktada ve bu hikayeleri paylaşacakları bir platform sunmaya çalıştık. Reklam filmimizde Çok ilginç hikayesi var. 50 kişilik bir kadroyla çekildi. 30 saniyelik iki tane farklı alan. Ve bunlar içerisinde bir tanesi zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Her saniyede 4 tane farklı kare gösteriliyor. Ve toplam bir reklam filminde 9500 tane fotoğraf oynatıldı. Ve bunların ard arda gelmesiyle oluşan biz görüntüye stop motion tekniği diyoruz. Çok güzel aslında, hani video oluşturmaya benzer çok ilginç bir teknik. Burada 150'den fazla kostüm kullanıldı. Her 4 saniyede çünkü değişiyor, her 10 saniyede bir kostüm değiştirip bir kahramanımız genç bir öğrenciyken bilgisayarla tanışıyor, ödevlerini yapıyor, üniversitede karşısına geliyor ve iş dünyasına geçtiğinde bilgisayarında Microsoft uygulamalarını kullanıyor. Bir diğer kahramanımız da bir bayan. O da yine gençlik döneminde çok farklı araçlar ve amaçlar için kullanıyor ve bir KOBİ'ye dönüşüyor. Türkiye'de bizim hedeflediğimiz, sizin de aslında altına hep bilişim rüzgarı olarak vurguladığınız hedef bilgi toplumu. Bizim de Microsoft olarak hedefimiz Türkiye bilişimle kalkınıyor. Şimdi bu iki noktada aslında çok örtüşen bir vizyonumuz var. Hem sizin programınızda hem bizim vizyonumuz. Bir üstte de aslında bizim yurt dışı olarak düşündüğümüzde sizin potansiyeliniz bizim tutkumuz diye bir vizyon cümlemiz var. Bunları paylaşabilecekleri bir ortam yarattık. Çok da hani keyifli, 40 tane farklı fotoğrafı üst üste yüklüyorlar siteye ve bir hikaye oluşturuyorlar. Yaklaşık 3 ay açık.